Dalga mı geçiyorsunuz? Kaç saattir bekliyoruz burada. Abimi bıçakladılar, kimse bir şey demiyor.
Beyefendi sakin olun. Abinize dikiş atılıyor içeride.
Lan bana bakın. Yıkarım lan bu hastaneyi başınıza.
Lütfen sessiz olur musunuz? Bakın burası bir hastane. Hastalar rahatsız oluyor.
Biz kağıthane çocuğuyuz ulan. Abimi getirin bana. Abime bir şey olursa hepinizi yıkarım Allah'ıma kitabıma.
Lütfen güvenliği çağırın. Beyefendi indirin o bıçağı.
Sen sus lan, sen sus. Bir şey mi yaptınız lan abime? Bir şey mi yaptınız?
Beyefendi indirin o bıçağı.
Konuşun, ne yaptınız?
Kardeşim sakin ol.
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan artist? Keserim lan seni. Kimsin? Keserim lan seni. Bırak lan beni. Bırak. Bırak lan beni. Bırakın lan beni. Bırakın lan. Bırakın lan beni.
Yaralandınız. Buna hemen bakılması lazım.
Yo, önemli değil.
Olur mu öyle şey? Dikiş atılması lazım. Buyurun. Şöyle oturun. Üstünüzü çıkarabilir misiniz?
Ha yok, gerek yok. Sağ ol.
Polis misin?
Askerim.
Çok yaram var.
Hala ölmedik.